Sağlık Bakanlığımız oluşturulan bir bilim kurulu aracılığıyla bu hastalara karşı ne tedbirler alınacağını ve hastalıkların hangi hastanede ne zaman nasıl takip edileceğini bir rehber aracılığıyla yayınladı. Bunu ilgili sağlık personelimiz Sağlık Bakanlığı'nın ilgili sayfalarından görüp zaten takip edilebiliyor. Ayrıca önemli olan bu virüsün çok sık gözüktüğü yerlerden ki bu durumda Çin, Türkiye'ye gelişine mani olmak. Bu geliş için en önemli yolda hava yolu, uçakların gelmesi. Ülkemizde alınan tedbirlerle bu ülkeden, Çin'den olan hava yolu uçuşları belli bir süre yasaklandı. Civar ülkelerden ya da bu ülkeden başka hava yollarıyla gelen yeni kişiler olacaksa ki olacaktır, bunların ülkeye girişlerinin düzenlenmesi lazım. Bununla ilgili Sağlık Bakanlığımızın önemli tedbirlerinden biri, uçaklar hep aynı yere yanaştırılıyor. Hep aynı yoldan belirli bir düzen içerisinde yolcular alınıyor ve ülkeye girişleri sırasında termal kamerayla, ki termal kamera karşıdan gördüğü kişinin vücut ısısının yüksek olup olmadığını takip etmekte, anlama kapasitesi olan bir kameradır. Teker teker kontrol edilmekte. Yolcuların uçak içerisindeki oturma düzenleri ilgili kişiler tarafından alınmaktadır ve termal kamerada vücut ısısı yüksek çıkanlar ya da hastalık semptomu olan görülen kişiler gene giriş yapılan havaalanlarında kurulmuş ekipler tarafından derhal değerlendirilmekte ve özel ayrıştırılmış yerlerde ilk müdahaleleri yapılarak gerekli tedbirler alınmış olan hastanelere ulaştırılmaktadır.